Hemen yeniliyorum. Takipçi sayımdaki değişimi birlikte görelim. üç bin dört yüz elli dokuza kadar arttı. üç bin dört yüz altı idi. Ben şimdi devam edeceğim yenilemeyi, size de göstereceğim. Hepinize YouTube Sokağı kanalından merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte medya asistanım nokta com'dan Instagram takipçi, izlenme ve beğeni satın alacağız. Bakalım gelecek mi? Ne kadar hızlı gelecek? Bunları test edeceğiz. Sizlere de göstermiş olacağım. Ee, bunun için medya asistanım nokta com'dayım şu anda arkadaşlar. Ee, ilk sayfada böyle çok satanlar, özel paketler vesaire görebilirsiniz. Müşteri yorumları. Ee, burada da YouTube, Instagram, TikTok, Twitter'da satışlar mevcut arkadaşlar. Ee, biz bugün Instagram'dan takipçi, izlenme ve beğeni satın alacağız. Takipçiyle bir başlayalım. E, takipçiye geldiğimiz zaman fiyatlar çok uygun. Buna güvenebilirsiniz. Mesela bin takipçinin otuz lira olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Oldukça uygun bence. E, biz de madem bin takipçi dedik, bin takipçi alalım. Hemen satın al butonuna tıklıyorum. Şuradan bir sepete ekleyeyim. Hepsini toptan alacağım. E, sepete ekledim. Sepetim de bayağı doluymuş. Onları da e, çıkartacağım. İzlenme satın ala da gelelim. İzlenmeden de şöyle e, çok fazla olmasına gerek yok. Böyle yüz bin satışı da var arkadaşlar. yüz bin izlenme yüz lira. O da makul bence. E, iki bin beş yüzden biz girelim, on liralık bir alışveriş yapmış olalım. Sepetime ekledim iki bin beş yüzlüğü. E, sonra geldim bir de beğeniye bakalım. Beğeni de e, gerçekten uygun fiyatlar. Hemen şöyle göstereyim. on bin beğeni yüz lira arkadaşlar. E, tavsiye ediyorum. Instagram kullanan arkadaşlar buradan beğeni satın alabilirler. Ben yine iki yüz elliden yürüyeyim. on liralık bir ürün daha satın almış olalım arkadaşlar. E, şimdi sepetime gideyim. Şu TikTok'ları çıkartacağım sepetimden. Ondan sonra e, Instagram'larla devam edeceğiz. Şu TikTok'ları bir çıkaralım. Önceki alışverişimden kaldı. E, sürekli alışveriş yaptığım bir site zaten. E, şuradan hemen bakıyorum arkadaşlar. Toplam elli lira bile olmadı. bin takipçi aldım, iki bin beş yüz izlenme aldım, iki yüz elli beğeni aldım, elli lira bile olmadı. Ödemeye geçe tıklıyorum bir kere. Ödememizi yapalım. Ee, takipçilerimiz, izlenmelerimiz gelsin arkadaşlar. Ee, burası çok önemli. Lütfen dinleyin arkadaşlar dikkatli bir şekilde. Burada e-posta soruyor, doldurun. Ad soyad soruyor. Adres kısmını arkadaşlar e, siz YouTube'da kanal U R L, Instagram'da e, kullanıcı adı, TikTok'ta kullanıcı adı girin bu adres kısmına. E, mesela benim gibi böyle kalabalık bir alışveriş yaparsanız da hepsinin ortak olduğu videonuzu girin. Videoyu girdikten sonra videoya izlenme, beğeni gelecek. E, videonun sahibine de takipçi gelecektir arkadaşlar. Semt kısmını vesaire bunların hiçbir önemi yok. Sadece adres kısmına e, kullanıcı adınızı veya kanal U R L'nizi yerleştirdikten sonra diğerlerinin çok bir önemi yok. Ben şimdi bunları dolduruyorum. Sonra da siparişimizi bekleyeceğiz arkadaşlar. Ben siparişimi verdim arkadaşlar. Siparişimi verdikten sonra Instagram hesabıma geldim. Sizlere takipçimi, beğenimi ve izlenmemi göstereceğim. E, ondan sonra da sipariş geldikten sonra karşılaştırma yapacağız. Şu anda üç bin yüz kırk üç takipçim var. E, videoma gireyim, bu videoya izlenme ve beğeni söyledim. üç bin beş yüz izlenmem var ve e, üç yüz otuz altıda beğenim var. E, bunu videodan, yani siparişten sonra bir karşılaştırma yapacağız. Bunu göstermek istedim o yüzden. Şimdi siparişimizi bekleyelim. Evet arkadaşlar, beğeniler geldi. Hemen şöyle bakıyorum. üç yüz otuz altı idi başlangıçta. Şu anda üç yüz kırk. Bir F beşe basalım. Yenilensin tekrardan.
Ee, bakıyorum üç yüz kırk yedi artmaya başladı, yani beğeniler gönderiliyor şu anda. iki yüz elli beğeni satın almıştık. Ee, üç yüz elli varsayarsak bayağı bir beş yüz altı yüz olacak arkadaşlar. Şu anda üç yüz kırk sekiz, böyle birazcık bekledikten sonra zaten hepsi gelecek. Yaklaşık bir beş on dakika içerisinde hepsi tamamlanmış olur. Ee, şöyle bakıyorum. üç yüz kırk sekiz hala henüz gelmiyor. Ee, şöyle birazcık bekleyelim, ben tekrardan karşınıza geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, izlenme ve beğenimiz gelmişti hatırlarsanız. Şu anda da takipçinin geldiğini söylediler. Ee, gelmeye başladığını söylediler. Ben e, F beşe basacağım. Hatta biraz da geldi şu anda zaten. F beşe basalım, artışı hep, hep birlikte görelim. Ee, hemen şuradan yeniliyorum arkadaşlar. üç yüz on üç, üç bin üç yüz on üçtü, üç bin üç yüz yetmiş üç oldu şu anda. Ee, görmüş olduğunuz gibi şuradan da geldiğini görebiliyoruz. Ee, tekrardan yenileyelim. Sürekli zaten artışa devam edecektir. üç bin üç yüz seksen dört bu şekilde artıyor arkadaşlar. Ben biraz sonra tekrardan kayda gireceğim ve bitişine kadar göstermiş olacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Instagram hesabımı şimdi yenileyeceğim ve artışı hep birlikte göreceğiz. Hemen yeniliyorum. Takipçi sayımdaki değişimi birlikte görelim. üç bin dört yüz elli dokuza kadar arttı. üç bin dört yüz altı idi. Ben şimdi devam edeceğim yenilemeyi, size de göstereceğim. Evet arkadaşlar, artışı siz de çok net bir şekilde gördünüz. Ben son kez e, sayfayı yenileyeceğim ve videoyu bitireceğim. Artışı artık e, çok net bir şekilde gösterdiğim için videonun bir uzatmanın bir anlamı kalmadı. E, şu anda altı yüz seksen oldu. Artıyor yani. E, yaklaşık üç bin yüz civarı takipçimiz vardı. dört bin yüze kadar gidecek. İnanmayan arkadaşlar varsa da hesabımıza gidip bakabilirler şu anki takipçimize bu video yayınlandıktan sonra. Ee, gerçekten takipçi satın aldım. Çok uzun bir zaman geçmeden hemen gönderim oldu arkadaşlar. Instagram takipçinizi arttırmak istiyorsanız medya asistanım nokta com tam size göre arkadaşlar. Ee, tavsiye ediyorum. Hoşça kalın diyorum.